Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün e, rastgele odaya katılıyorum ve katıldım da zoraki modda bir tane odaya katıldım. E, go diyelim. Bu arada arkadaşlar e, sesim kötü olabilir, hastayım biraz, ondan dolayı kusura bakmayın. Bir de arkadan gelen sesler işte kusura bakmayın. E, bunun şeyini nasıl göreceğiz? Neydi onun adı? Sınırlı cephane. Hayır yapacaktı ama odadan çıkarıldım. Vay vay vay. Beni çıkardı. Hadi bakalım bulalım bari. Rastgele dükkan. Türk müsün yazalım. Odadan çıkarıldık. Çok güzel. Bu arada böyle bir şeyi ilk defa deniyorum galiba. Evet, ilk defa deniyorum. bir versus bir başladık hadi. Ee, umarım adam iyi oynamıyordur. Çünkü ben iyi oynamıyorum. Hesap iyi ama. Aha bak Deagle. Üf, Deagle beleş. Tamam o zaman. Aa, yüksek zıplamayı şey yapmış ya. Niye? Sınırlı cephane yapmış bir de. Zıplamayı yapmasaydı, ellemeseydi daha iyi olurdu ama neyse. Şşş. Canımız beş yüz. Canı yeni fark ettim. Adama vuruyorum. <laughs> Bir tanesi bile tutmadı. Üf üf. Adam kafadan vurdu. Vallahi kaç tane vurdum, biri bile tutmadı. Ama adam e, şeyle oynamayaydı iyi olurdu.
E, zırhı alacağız mecburen. E, canla zıplamayla falan oynamasaydı güzel olurdu ama neyse, yapacak bir şey yok. Belki hızla da oynamıştır ama yok, hızla bir farklılık görmüyorum herhalde. Neyse hadi. Sağ olsun. İlk roundu kaybettik. Hadi bakalım. Hop. Ya bir tane bile tutma. Sonunda biri tuttu ya. Şşş, anam anam. Bir kafa vursa öleceğim. Hemen kaçalım, can basalım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu iş böyle. Az da olsa canımızı toparladık. Ya elli dört ne, kafa gidecek kafa. Kafa gitmesi lazım. Gövde bir işe yaramıyor. Ya benim için. Çıkmasını bekliyorum da. Adama ben de tarıyorum. Ama güzel vurdum. Evet, kafa vurdum. Adam valla ya beş yüz can yapmasa güzel olurmuş da. Neyse, yapacak bir şey yok. dört olan kazanıyor bu arada. Sadece Deagle V S'sidir umarım bu. Çünkü ben Deagle alacağım. Başka da bir şey alamıyorum zaten. Mantar alak bari ya. Yapacak bir şey yok. Evet, orada.
Adam nerede acaba? Evet, gösterdi. Tüh. Bak. Taramalı almış ama bak. Çabuk çabuk çabuk. Hemen şöyle dolanalım. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Hop. Hayır. <laughs> Fena vurdu. Adam beni vurabilirdi ama vurmadı, kaçtı. Belki çok hasar vurmuşumdur, canı gitmiştir. Şuradan gösterse göstermedi. Hop. Bak bir kafa. Lan hayır. Yapma bunu bana. Sen istedin bunu kardeşim. Tarayacağım mecbur. Ama evet, şöyle de kafayı vurduk. Taramak zorunda kalmadık arkadaşlar. Hadi geri dönebiliriz. dört olan kazanacak. Geri dönüş yapabiliriz. Anladığım kadarıyla taramalı da var. Çünkü adam taradı. Şöyle e, Deagle'dan mermisini bol bulalım. Tamam, M P kırk idare eder ya. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım dediğim gibi. E, ondan dolayı öksürdüm. Ben zırh almadım. Zırh yarım kaldı ama neyse. Evet. Ağaç kakan. Güzel. Belki taramalı kullanmamam gerekiyordur ama artık aldım. Ve adam, ben de taramalı kullandığım için adam da belki almıştır artık taramalıyı. Neyse, yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım. dört oluruz ya. Bu arada kusurlarım için kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geleni yapıyorum. Ee, öyle. Zıplamaya alıştım ben ya. Sıradanmış gibi geliyor. Adam nerede? Ayak sesi geliyor, evet. Gördük adamımızı. Hedefimizi yani. M P kırk. O mesele. O o o. Adamın pingi mi var? Yapma bunu. Ras, raşlama üstüme. Can şeyini kullanmayacağım ya da kullanayım. Yapacak bir şey yok. Çeyizimi saklamayacağım yani. Şşş. Bak bak. Olmadı bu. Şşş. Adam vurdu. Adam yapıyor bu işi. Bizim yapacak bir şeyimiz yok. Üf, kazansam güzel olacak ama adam zorlu rakip çıktı. Ee, ben parayı yedim. Gerçekten yedim. Ya pompalıya ne gerek vardı? Niye aldım ben? Ya üf. Zırh almadık. Bir de son round. Eğer alırsa alır. Oyunu da alır. Belki drop'tan çıkar zırh. Artık ondan başka ümidim yok. Seviye dört böyle güzel bir zırh. Evet gelmiş. Tüh. Şansıma gelmedi. Evet adam nerede?
Adam avlandı. Oyundan çıktı değil mi? Yok, çıkmadı, tamam. Neyse, son round. Hadi bakalım. Adamın e, alanı ölmesi benim işime gelir. Silah başka almayacağım herhalde. Evet. Onun dışında tamir kiti alayım. Hadi bakalım, alan alıyor. Vallahi güzel oynayamadım. Ya çok sık girmediğim için Free Fire'a oynayamıyorum çok iyi. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Adam nerede ama? A F K mı yoksa ya? Alanı öldü daha demin. Bir kontrol edelim. A F K ise kötü olur. Ve neyse ki değilmiş. Yalı çapkını. Yalı çapkını ben sevmiyorum ya. Adam seviyor herhalde. İkidir alıyor. Evet, adamı gördük. Orada gitti. Burada. Hadi bakalım. Adamın Skyler gücü olmasa güzel olurdu ama var işte. Hemen şuraya geçelim. M P kırk mı pompalı mı? Pompalı ya. Hadi canım alan. Hadi oradan çıkacağım. Evet arkadaşlar. Vallahi oyunu kazandığıma sevindim ama adam zorluydu. Gerçekten adamı tebrik etmem lazım. Ee, vallahi adam oyunu saldı diyebilirim. Adam bana ee, neydi ya? Bir el öncekinde şey yaptı ya. Alan öldü ya. Ama adam Suriyeli herhalde. Evet arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kusurlarım için kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım güzel bir video yapmışımdır sizin için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.